Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte vişne sulu oyun hamuru yapacağız.
Sulu ev yapımı olacak. Biz de ilk defa deneyeceğiz.
Evet, biz de ilk defa deneyeceğiz.
Hep birlikte görelim bakalım nasıl olacak. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz geri geldik. Şimdi bunları hepsini teker teker içine dökelim. Öyle pişireceğiz. Ben devraldım Ecrin'den. Bir çay bardağı vişne suyu vardı renklendirmesi için. Normal su olur ama renkli olması için vişne suyu koydum. Bir çay bardağı un. Hepsini dökelim. 2 yemek kaşığı sıvı yağ. Yarım çay kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı da sirke. Şimdi bunları böyle karıştırdıktan sonra pişirip gelelim biz. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, böyle katılaştı. Devamlı karıştırdım. Topak topak olmasın diye böyle katılaştı. Şimdi soğuduktan sonra da bakalım oynayacağız nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, geri geldik. Bakın o kadar güzel oldu ki. Oyna bakayım annem, beğendin mi?
Evet, çok beğendim.
Birazcık hafiften sıcaklığı var hala. Ecrin o yüzden elleyemiyor. Ama çok yumuşak oldu. Oyna bakayım, oyna bakayım. Sıcaksa tamam, daha artık yeter, oynama. Soğuduktan sonra oynayabilirsin. Çok güzel değil mi annem?
Evet.
Siz de deneyin arkadaşlar, çok güzel oldu. Farklı renklerini de yapmayı düşünüyoruz biz. Onları da çekip atarız inşallah. Hadi bay bay de anneciğim.
Bay bay arkadaşlar. Videomuza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, bol bol izlemeyi unutmayın.
Unutmayın, evet. Evet anneciğim. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.